Herkese merhaba, ismim Pelin. Ben bir gezi rehberiyim ve aynı zamanda Hürriyet Gazetesi'nde gezi yazarıyım. Belki yazılarıma denk gelmişsinizdir ki umarım denk gelmişsinizdir. İspanya'nın Katalunya bölgesinin Barcelona kentinden sizlere sesleniyorum. Dünya son zamanlarda çok zor günler geçirmekte ve koronavirüsünün yaşam tarzımızı nasıl etkileyeceği konusunda bence bilinçli değiliz ya da farkında değiliz. Bu konunun ciddiyeti konusunda sizlere doğru bilgiyle, net bilgiyle ve ilk ağızdan yanınızda olmak istiyorum. Özellikle gelen WhatsApp yoluyla, işte telefon yoluyla ulaşılan, ulaşan yanlış bilgi ya da bilgi kirliliğinden uzak net bilgiyle sizlere bilgi vermek istiyorum. İspanya şu anda karantinada on dört Mart iki bin yirmi tarihinden beri bugün tam beş gündür bizler karantinadayız. Evlerimizden çıkmamız yasak. Gerekli olmadığı durumlar dışında süpermarket, eczane ve hastane dışında sokağa çıkmak yasağı ilan edildi diyebiliriz. Benim bu videoyu yapmaktaki amacım kesinlikle Türkiye'de yaşayan insanlarımıza bu virüsle ilgili gelişme süreciyle, yayılma süreciyle ilgili doğru bilgiyi, net bilgiyi ilk ağızdan verebilmek ve aktarabilmek. Şu anda enfekte olmuş kişi sayısı İspanya'da on dört bine yaklaşmaktadır ve hayatını kaybeden kişi sayısı ise altı yüz on üç. Ve bizler bugün tam karantinanın beşinci günündeyiz. Evlerimizden çıkmıyoruz. Hatta evde kal kampanyası başlatıldı ve insanlar bu evde kal kampanyasıyla birbirini sürekli uyarmakta ve mailler ve mesajlar ve WhatsApp'lar göndermekte. Dün ülkenin Başbakanı Pedro Sanchez bir açıklama yaptı ve bu açıklamada birçok önlem paketi sunuldu. Gerek işverenlere, gerek çalışanlara, evden çalışanlara ve desteğe ihtiyacı olan ailelere maddi ve manevi olarak insanlar şu anda İspanya'da destekleniyor. Benim sizlere aktarmaya çalışmak istediğim bilgi şudur. Bu virüs çok hızlı bir şekilde ve kontrolsüz bir şekilde yayılmakta. Zaten evde kalmış olmamızın, evde kal kampanyasının başlatılma nedeni bu. Sizler bir taşıyıcı olabilirsiniz ve bunun farkında olmayabilirsiniz. Bu virüsü daha yaşlı insanlara bulaştırabilirsiniz ve onların ölümüne neden olabilirsiniz. Lütfen evde kalın ve dışarıya çıkmayın. Tabii ki Avrupa'nın diğer bölgelerinde durum nasıldır? Hangi ülkelerde ne gibi önlemler alınmıştır? Hangi ülkeler ne aşamada? Onlar konusunda da sizleri bilgilendireceğim. Sadece İspanya değil. Bu anlamda Fransa'daki son durumu sizlere net, doğru ve ilk ağızdan bir şekilde ifade edebilmek için ünlü gezi rehberi Mert Güler'e bağlanıyoruz.
Evet değerli misafirler, herkese Fransa'dan selamlar, saygılar diliyorum. Pelin'cim merhabalar. Adım Mert Güler. E, işim tur rehberliği, özel turlar yapıyorum, organizasyonlar yapıyorum. Dum daha doğrusu. E, tabii şu anda koronadan dolayı hepimiz işsiz kaldık. Bu arada kanalımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu ilk videomuz tanıtım videosu gibi bir şey olacak. Çünkü tam olarak ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. E, benim için çok çok yeni, daha ikinci gündeyiz. Yani Fransa şu koronavirüsü yüzünden karantinaya dün öğlen saat on ikide girdi. Bugün on sekiz Mart ve bugün ikinci günümüz. Daha herhangi böyle bir yaşadığımız böyle fıkır fıkır duyguları daha aktaramıyorum size çünkü çok daha yeniyiz. Ama bir İtalya'daki bir arkadaşımla konuştuğumda veya İspanya'yla konuştuğum zaman onlar farklı duygulardan bahsediyorlar. Demek ki bizim de başımıza gelebilecek bunlar. Zamanla günler geçtikçe farklı farklı duyguları biz de yaşayacağız. Bundan sonraki videolarla ilgili, çekimlerle ilgili, içeriklerle ilgili merak ettiğiniz şeyleri ya sosyal medya hesaplarımızdan şu alta koyacağım. Bilmiyorum şu anda gözüküyor mu sağlı sollu. Hem Pelin'in hem benim kendimin sosyal medya hesaplarını koyuyorum alt tarafa. Hem buradan sorular sorabilirsiniz veya bu videonun altındaki yorumlar bölümüne yorumlar yapabilirsiniz. Aklınıza gelen bütün soruları sorun. Elimizden geldiği kadar zaman bol. En az on dört gün şu anda evdeyiz, karantinadayız ki Pelin gibi benim gibi çok aktif insanlar biz normalde hiç durmayız. Her gün aman hemen haftanın hemen hemen her yedi günü bir organizasyonumuz vardı. Bundan belli bir zamana kadar. Şimdi ben <laughs> işsizim. Ee, şaka maka ilk birkaç gün işte çocuklar, aile, stres yok gibilerinden duygularla başladık. Ee, karantina başladı. Karantinanın başlayacağı günden bir gün önce acayip bir panik vardı. Özellikle marketler falan filan insanlar bayağı bir saldırdı. Şunu gördüm, şunu gördüm. Bak mesela karantina başladı, demek ki marketlere saldırmaya gerek yokmuş. Çünkü ufak bir kağıt çok basit. İnternetten ya indiriyorsun ya da indirmene gerek yok. Ee, yazıcın yoksa evinde e, internetten bir broşürü üzerinden doldurup telefonla indirebiliyorsun. Bu belgeyle dışarıya ya spor yapmaya tek başına olmak şartıyla ya spor yapmaya çıkabiliyorsun. Evcil bir hayvanın varsa onu çıkartıp dolaştırabiliyorsun. Yine aynı bir belge gerekiyor. Artı işe gitmek zorundaysan işe gitmek için iş yerinden aldığın belge artı bu doldurduğun belgeyle çıkman gerekiyor. Artı doktora gitmen gerekiyorsa, tedavi olman gerekiyorsa aynı belgeyi doldurabiliyorsun. Ama işte bir komşuya gitmek, arkadaşıma gideyim, annemi göreyim, şuradan şu şehre gideyim, tatile gideyim, bunlar yok. Bunlar tamamen yasak. Her köşe başında polis var. Ee, herkesi hemen hemen kontrolden geçiriyorlar. Cezası otuz beş euro. otuz beş euro ama otuz beşi ödemezsen bir iki gün içinde yüz otuz beş euroya çıkacak. Ee, sayı rakam gittikçe yükseliyor biliyorsunuz dünyanın her yerinde. Özellikle Avrupa artık virüsün merkezi oldu. Ee, birkaç gün önce aynı şekilde Türkiye'deki E, şu anda sizlerin düşündüğü gibi biz de düşünüyorduk. E, korkan var, korkmayan var, umursamayan var, bize gelmez diyen var, bulaşmaz diyen var, geçer gider diyen var ama e, şöyle söyleyeyim, biz de aynı şeyi söylüyorduk ve biz de şu anda karantinadayız. Amacımız size buradan, e, Avrupa'dan, e, Avrupa'da yaşayan Türklerden, mümkün olduğu kadar birkaç ülkeden e, sıcağı sıcağına lokal e, bilgiler vermek, duyguları iletmek. O yüzden e, kanalımızı açmaya karar verdik. Dün konuştuk Pelin'le, bugün kanalımızı açtık. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz, bizim için çok önemli. Bir de like atarsanız of, yani bizdeki motivasyon tavan olur. E, Pelin de ben de acayip aktifiz, hiperaktifiz daha doğrusu. Haftanın yedi günü e, genelde bir organizasyonda veya turdaydık. Şimdi ikimiz de bir anda eve kapandık. O yüzden bu enerjimizi kameraya yansıtmak istiyoruz. E, sizin de desteklerinizle tabii ki. E, lütfen ama lütfen mümkün olduğu kadar e, dışarı çıkmayın. Şu anda Türkiye'de karantina yok. E, bizde var. Ama ne kadar e, dışarı çıkmazsanız o kadar çabuk atlatırsınız diye e, düşünüyorum. E, gerçekten zor. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Before there was you, I never trusted a man. And you leaned in to